Zorbalığa karşı ne yapmalıyız? Çocuklarımız okulda zorbalığa maruz kalıyorsa nasıl bir yol izlemeliyiz? Bu sorunun cevabını 4 temel adımda sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu adımları dikkatlice uygularsanız hem çocuğunuzun zarar görmesini önlersiniz hem de yaşanan süreci doğru bir şekilde yönetebilirsiniz. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Araştırmalar gösteriyor ki zorbalık genellikle sözlü tacizle başlıyor. İlk aşamada çocuklar sözle küçük düşürülüyor, alay ediliyor. Ve işin kritik noktası da şu: eğer zorbalığı yapan çocuk karşısındaki çocuğun üzüldüğünü, kırıldığını, incindiğini görürse bu onu daha da motive ediyor. Çünkü karşısındakini ezdiğini, güç kazandığını hissediyor ve bu yolla mutlu oluyor. İşte bu nedenle saldırının ilk aşamasında bizim bunu fark etmemiz ve müdahale etmemiz çok önemli bir hale geliyor. Çocuğumuz yardım istemeye utanabilir, korkabilir. Bu yüzden iş bizim gözlemlerimize ve doğru yaklaşımlarımıza düşüyor. Şimdi adım adım gidelim. Birinci adım iletişim kanallarını açık tutmaktır. Çocuğumuzun yaşadığı her şeyi bize anlatabilmesi için evde güvenli bir iletişim ortamı kurmalıyız. Çocuk bizimle her şeyi rahatça konuşabilmeli. Bunun yolu da bizim dinleme kalitemizle bağlantılıdır. Çocuğunuz okuldan geldiğinde onu dikkatlice dinleyin. Gözlerinin içine bakarak, başka işlerle uğraşmadan sadece ona odaklanarak dinleyin. Anlattıklarına değer verin. Küçümsemeyin ve geçiştirmeyin. Eğer bunu yaparsanız çocuğunuz yaşadığı her şeyi gönül rahatlığıyla sizlerle paylaşabilecektir. Ve siz de olaylar büyümeden haberdar olup gereken adımları zamanında atabileceksiniz. İkinci adımsa zorbalığın ne olduğunu doğru tanımak. Her çatışma ya da akranlar arasındaki anlaşmazlık zorbalık değildir. Zorbalığın 3 temel şartı vardır. İlki kötü niyet. Saldırgan davranışını bilerek, isteyerek ve zarar verme amacıyla yapar. Diğeri süreklilik. Saldırgan bir defalık bir olay gerçekleştirmez, sistematik bir şekilde bunu tekrarlamaya devam eder. Üçüncüsü ise güç dengesizliği. Zorba fiziksel, sosyal ya da psikolojik açıdan diğerinden daha güçlüdür. Hedef olan çocuk ise daha savunmasızdır. Mesela çocuğunuz teneffüste sürekli kıstırılır, alay edilir ve bu bir kere değil birçok kez tekrarlanır. Bu açık bir şekilde zorbalıktır. Bu noktada çocuğunuza şunu söylemeniz çok önemlidir. Başına gelenlerden sen sorumlu değilsin. Herkesin saygı görmeye hakkı vardır. Sana yapılan bu davranışlar hatalı ve yanlış davranışlardır. Sen bizim için çok kıymetlisin ve değerin bunlarla asla eksilmez. Çocuğunuzun özgüvenini korumak, yaşadığı saldırıların kişiliğine zarar vermesini engellemek için ona sevgi dolu bir destek vermelisiniz bu süreçte. Üçüncü adımda sınır çizmesini ve hayır demesini öğretmeniz gerekiyor. Zorbalığı yapan kişi bazen çok yakın bir arkadaşı olabilir.
İşte burada da net bir çizgi koymak lazım. Şunu çocuğunuza açıkça anlatın. Arkadaşın bile olsa, onu sevsen bile kimsenin seni küçük düşürmeye, sana kötü davranmaya hakkı yok. Arkadaşlık, gerçek arkadaşlık saygı ve değer üzerine kurulur. Eğer biri seni küçümsüyorsa, sana kötü davranıyorsa, seni kötü hissettiriyorsa, arkadaşın bile olsa sınır koymalısın. Gerekiyorsa da o arkadaşlığı sonlandırmalısın. Bunun için de aile olarak ona duygusal destek vermeniz çok kritik. Unutmayın, çocuğunuzun yalnızca bir arkadaşı yok. Başka dostluklar kurabilir, daha sağlıklı ilişkiler geliştirebilir. Dördüncü adım, okul idaresiyle hemen iletişime geçmek. Zorbalık tespit edildiği anda zaman kaybetmeden harekete geçmeliyiz. Sınıf öğretmeni, rehberlik servisi, gerekirse zorbalığı yapan çocuğun ailesiyle birlikte görüşmeler yapılmalı. Bu görüşmelerde hem zorbalığı yapan çocuk hem de ailesi bilinçlendirilmeli ve süreç mutlaka takip edilmelidir. Zorbalığın devam edip etmediği düzenli olarak izlenmelidir. Çünkü zorbalığın hafife alınması çocuğun daha büyük zararlar görmesine yol açabilir.